Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm. Evlendim tabii ki. Çocuk da oldu. Ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver. Cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Hanımlar ekran başına. Hepimiz bir gün menopoza gireceğiz ya da girenleriniz vardır. Bugün menopoz nasıl bir şeydir, nedir, vücudumuza ne tür etkilerde bulunur ve menopozla cinselliğimiz nasıl gider diye soracağız. Profesör Doktor Engin Oral bizlerle birlikte. Ben ta yıllar önce Elmax'ta program yaparken de konuk olurdu bize. Onun için eski bir tanışıklığımız var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıdır. En doğru adrestir yani kendisi bunları sormak için. Hoş geldiniz. Tekrar görüştük. Seneler oldu. 6-7 sene olmuştur herhalde görüşmeyeli.
Oldu, evet, doğru.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi.
Hiç değişiklik yok.
Ya olur mu? <laughs> 7 sene geçti.
Maşallahınız var.
Yaş.
Zaman geçiyor ama insanın ruhu önemli bence. Zamanı durdurmak da biraz ruhumuzla ilgili diye düşünüyorum.
Onda haklısınız, doğru.
Siz tabii kadın doğumcu olduğunuz için bizi en ilgilendiren kişisiniz aslında hayatımızda. Menopoz nedir? Kaç yaşında gireriz? Bizi nasıl etkiler? İlk önce öyle başlayalım.
Menopoz Billur Hanım kadın hayatında bir devre. Kadın hayatının devreleri var. Çocukluk, doğumdan sonra. Puberte dediğimiz teenage, erişkin, adolesan hep aynı şeyler. Bu dönem var. 20'li yaşlardan sonra üreme dönemi başlıyor. Yaklaşık 40'lı yaşlardan sonra da bizim klimakterium dediğimiz ama halkın menopoz dediği dönem başlıyor. Ta yaşlanmaya kadar. 65'ten sonra yaşlanma diyoruz ve ölüm diyoruz.
Siz beni azarlamıştınız, ben hatırlıyorum.
Öyle mi?
Pantolon da giyiyorsun, doğuracaksın demiştiniz. Hayır ben doğurmayacağım demiştim.
Aa, doğru doğru. <laughs> Evet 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 evet.
Şimdi bak o da geldi aklıma.
<laughs> Evet evet doğru.
Engin Bey'le ilgili çok şey hatırladım da şaşırdı.
<laughs> Hakikaten şaşırdım gerçekten.
Dedim doğurmayacağım ayol, ne karışıyor bu adam bana diyorum. Ama kadınsın diyorsun, sana Allah bir özellik vermiş, bunu kullanacaksın. Hala doğurmadım, özür dilerim.
Doğurmadınız mı?
Bu saatten sonra da artık doğurmayacağım.
Artık bundan sonra biraz zor.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra biraz zor.
Peki menopoz bizim için bir bitiş midir yani? Çünkü kadınların arasında menopoz hep sanki başımıza gelebilecek en kötü şeymiş gibi konuşulur. Hani hayatımız bitecek yani. Belki ömrümüz değil ama en azından cinsel hayatımız bitecek gibi algılanır.
Zaten sorun da bu. Onun için tanımlamaya öyle geçmeye çalıştım. Yani menopoz bir devre aslında Billur Hanımcığım. Bu bir devre.
Güzel de bir devre olabilir bir kadın için, değil mi?
Evet. Ha, çok doğru.
Ama yaşanması gereken bir devre. Yalnız bu devrenin önemi arttı son yıllarda. Son 40-50 yılda. Niçin arttı? Arttı çünkü daha uzun yaşıyoruz Billur Hanım. 1850 yılında mesela bakarsak ortalama yaş 48-49 kadınlarda.
Ha. O zaman menopoza girmeden.
Zaten menopoz ortalama yaş. Ay evet, aynı ya giriyor ya girmek üzereyken ölüyor kadın. Şimdi bugün Türkiye'de doğarsanız kadın için diyor bir küçük kızımız diyelim bugün doğdu diyelim. Ortalama beklenti süresi 74 yaş Türkiye için.
Oo, bayağı yükselmiş.
Bayağı yüksek tabii kız için, erkek için 69-70 yaş civarında. Bugün Japonya'da da olsa, Kanada'da da olsa 81 yaş.
<laughs> 150 yaşına kadar garanti.
Şimdi böyle o daha <laughs> yüksek olabilir.
Okinawa'da doğarsa 110 filan. <laughs>
Şimdi böyle olunca ne oluyor? Kadın yaklaşık dünyada 48 ila 52 arasında menopoza giriyor. Türkiye'deki çalışmalarda 49 civarında bulduk biz. 48-49 gibi bulduk.
Yine normal değil mi?
Ama dünya normal benzer. Belki şimdi daha da ilerlemiştir. Belki daha da ileri gitmiştir. Ama dünyanın ortalaması 50-52 civarı. Şimdi böyle olduğu için de ne oluyor? Siz bir 20-25-30 seneyi bu dönemde geçiriyorsunuz. O yüzden bu dönem önem kazandı artık.
Evet.
Yani uzun bu dönem olarak önem kazandı.
Eskiden yaşayamadan gidiyorduk.
Çok doğru. Şimdi artık yaşıyoruz ki yaşayalım zaten. O yüzden de bu dönemde ne yapalım diye dünya tabii çok araştırmaya başladı.
Ha, eskiden bilgi de yoktu o zaman değil mi?
Çünkü bilgi de yok. Çok doğru. Yani menopozla ilgili bilgiler hep 1940'lardan sonra dayanıyor.
Ha.
İlaçlar, hormonlar, şunlar, bunlar, diğer tedavilere baktığınız zaman. Fakat talihsizlik menopozla ilgili 2000'li yılların başında birkaç arka arka kötü çalışma çıktı. Ne demek kötü çalışma? Menopozlu hormon tedavisi konusunda sıkıntılar yaratan çalışmalar ortaya çıktı. Böyle çalışmalar ortaya çıkınca menopoza ilgi bir anda azaldı. Fakat sonra 3-4 sene sonra görüldü ki aslında dönem geçiyor ve ilginin azalması gerekmiyor. Şimdi günümüzde birazdan konuşuruz. Kime hormon verelim, kime hormon vermeyelim, niçin verelim, niçin vermeyelim. Bu önemli. Bir de çok sık karıştırılan bir şey var Billur Hanım. Birkaç menopoz var. Tek menopoz yok. Biz menopoz deyince hep onu anlıyoruz. Bir doğal menopoz var. Yani kadınların o toplumun menopoz yaşında menopoza girmesi. Yani kaba tabirle adetten kesilmesi. Bir de başka menopozlar var. Mesela erken menopoz. Gittikçe önem kazanan bir durum.
Bir hastalık neticesinde filan olabiliyor değil mi?
Dünyada bu da evet çoğu sebep bilinmiyor ama bazen hastalıklar olabiliyor dediğiniz gibi. Bunlar da toplumda o da oluyor.
Travmalar filan da oluyor mu?
%2 civarında görülüyor. Yani kadın
Mesela büyük depremden sonra menopoza giren kadınlar çoğalmış mıdır?
bunun gibi bunlar tabii bunun gibi olabiliyor. Bunlar ağır travmalar. Bunlar çoğunlukla reversible oluyor. Yani geri dönüşümlü olabiliyor.
Ha, geri dönüşü olur.
Çoğunlukla öyle olabiliyor. 40 yaş altında kadın menopoza girerse bunu söylüyoruz. Bu ayrı bir kavram. Başka bir menopoz var. Cerrahi menopoz. Yani kadının ameliyatla bizim kadını menopoza sokmamız. Yani kadının iki yumurtalığın alınması eşittir cerrahi menopoz demektir. Bakın rahimin alınması değil. Bu çok karıştırılır.
Evet, yumurtalık dediniz.
Rahimim alındı. Evet, rahimim alındı. Bu ne demektir? Artık adet göremezsin, çocuk sahibi olamazsın demektir.
Ama yumurtalıklar alındığı zaman bir değil ikisi birden alındığı zaman artık bundan sonra siz menopozdasınız demektir. Buna cerrahi menopoz diyoruz.
Öyle mi?
Bu da farklılık arz ediyor.
Bir yumurtalık alınırsa değil ama öyle mi?
Mesela hayır, o yumurtalık öbürüyle devam edebiliyor ama ikisi birden alındıktan sonra kadın artık menopozda bize göre. Bir de
Kanaması olmuyor mu? Yani adet görmüyor mu?
zaten çoğunlukla bu gruplarda rahimi de alıyoruz. Baktığınız zaman rahimi almasak bile kadın kendi kendine artık adet göremez.
Ha, okey. Evet. O zaman histerektomi.
Ancak biz bu kadınlarda, bu kadın genç kadın diyelim mesela, bir hastalık dolayısıyla bir kanser nedeniyle aldık ve rahim kaldı diyelim. Biz ilaçlarla adet gördürebiliriz bir süre.
Hmm.
Ama kendi başına adet göremez. Çünkü yumurtalıklar hormon salgılayacak ki rahim onun görevini yapsın.
Evet.
Dediğim gibi bir sürü menopoz çeşitleri var. İşte cerrahi menopoz, doğal menopoz, erken menopoz.
Biz şeyden bahsediyoruz yani normal yaşımızla girdiğimiz menopoz.
Ama şimdi cinsellikte bunlar önemli.
Ha.
Onları konuştuğumuzda o yüzden ben yani erken menopozda cinsellik farklı, normal menopozda cinsellik farklı, cerrahi menopozda cinsellik farklı.
Aa, tamam, okey. Hepsi önemli diyorsunuz. Ha, tamam. Okey. Tamam.
Bu yüzden önemli.
Okey. Nasıl peki o zaman? <laughs> Madem farklı anladı.
<laughs> Madem öyle farklı anlat bakalım. Peki.
Tabii.
Şimdi tabii menopoz dönemi biliyorsunuz yaşlanmanın başlangıcı. Ben öyle anlatıyorum. Hastalarıma da öğrencilerime öyle anlatıyorum. Bir yaşlanma süreci var. O sürecin başlangıcı menopoz. Bunu kabullenmek zorundayız. Demin söylediğim klimakterik dediğimiz latincesi tabir bu. Şimdi bu döneme kadın girerken her kadın farklı girer. Kim bu dönem böyle 3-4 yılda girer, kimi 3-4 ayda girer.
Ha, öyle mi?
Tabii kısa da oluyor.
Kısa da oluyor.
Bunun ne kadar olacağını bilmiyoruz maalesef.
Yani premenopoz denilen bir devre var. Hani böyle ufak tefek bir şeyler görüyorlar. Ay işte 2 ayda bir oldum, adetim şöyle oldu, böyle oldu filan.
Siz de her şeyi biliyorsunuz o zaman.
Ama kadınım yani 50 yaşındayım, onun için bilmek zorundayım.
Bana hiçbir şey kalmıyor yani. <laughs>
Biz de yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Hayır, böyle hep premenopoz diyorlar mesela. Bu bir senelerce sürüyormuş.
Premenopoz demek menopoz öncesi, çok doğru. Aslında uzun süren perimenopoz. Şimdi pre demek öncesi demek.
Öncesi ha.
Peri demek etrafı demek.
Ha, okey.
Şimdi ben mesela hastalarımla, demin ben gelmeden evvel muayenehanede bir hastamla konuşuyorum. 4 yıldır kadına menopoza gireceksin diyorum. Hocam daha girmedim diyor. <laughs> Haklı kadın.
Öyle mi?
Aslında kadın gizli menopozda aslında.
Öyle mi? Ama regli megli devam.
Baktığınız zaman 4 ayda bir adet görüyor, 3 ayda bir adet görüyor ama görüyor.
Ha, görüyor.
Demin söylediğim dönem aslında kadın menopozda bizden tıbben. Fakat o adet gördüğü için şikayetleri zaman zaman azalıp arttığı için çok mutlu. Diyor ki sen ne biçim menopoz hocasısın diyor. Ben diyor hala menopoza girmedim diyor.
Ha, o tamamen kesilmesini öyle algılıyor.
Kadın ki evet onu bekliyor kadın baktığınız zaman. İşte o perimenopoz dediğim dönem bu. Yani o kadın için belki birkaç sene daha sürecek, belki sürmeyecek ki bakalım göreceğiz. Şimdi bu dönemde tabii maalesef her şeyde geriye gidiş oluyor. Bu üzücü bir olay ama bunu kabullenmek durumundayız. Bir kere kadın bunu kabullendiği zaman daha mutlu oluyor. Ne kadar bunu kabullenmezse, ne kadar bununla mücadele ederse o kadar daha benim gördüğüm daha mutsuz oluyor, daha rahatsız oluyor.
Mutsuz oldu tabii.
Bu dönemde cinsel fonksiyonlarda bir azalma söz konusu. Çünkü niye? Hormon azalıyor. Biz neyi konuşuyoruz? Menopoz niçin önemli? Bir hormon eksik. Hangi hormon eksik? Östrojen. Yani sizinle benim aramdaki farkı yaratan, kadınlığı yaratan, kadının kadın olması özelliklerini yaratan hormon östrojen. Bu olmazsa kadınlık olmuyor. Aslında bu hormon bir miktar bende de var ama az miktarda var. Siz de biliyorsunuz bir miktar testosteron var.
Testosteron tabii ki.
İşte zaten bazı hastalıklarda bu denge bozuluyor. O tabii bizim konumuz değil şu anda. Östrojen ne yapıyor? Birçok şey yapıyor. Kemiğe faydası var. Kalbe faydası var. Hafıza dediğimiz bellek ve bu yani psikolojik gelişime faydası var. Kadının cinsel yaşamına faydası var. Bu çok çok önemli. Birkaç yoldan fayda sağlıyor. Bir, santral sistem dediğimiz, yani kadının beynini etki ederek orada bir takım maddeler var, ara maddeler var. O maddeleri arttırabiliyor. Serotonin vesaire gibi maddeleri arttırabiliyor. Bir de lokal etki yapabiliyor. Lokalde ne yapıyor?